Şöyle bir sorum olacak. Azerbaycan'la tek bir devlet çatısı altında yaşamamızı ister miydin abla?
İsterim, neden istemeyeyim ya? Milletin Suriyelisi burada yaşıyor da kendi Türk'ümle neden yaşamak istemeyeyim? Tabii ki isterim.
Hemen arkasından ikinci sorumu soracağım. Buraya gelmiş bir misafir Azerbaycan'dan gezmiş dolaşmış ama zor durumda kalmış. Kalacak yeri de yok. Ona yardımcı olur muyduk bir şekilde? Misafir eder miydik?
Ekonomik şartlar el verse neden etmeyeyim? Suriyelileri millet evine götürüyor, yediriyor, içiriyor, besliyor, maaş veriyor, bilmem ne ediyor. Herhalde yani. Benim eşim de devlet memuruydu, emekli. Evim kira, çocuğum üniversitede okuyor.
Elimizden geliyorsa seve seve yardımcı oluruz.
Yapmaz mı? Tabii ki yaparız.
Azerbaycan halkı iki devlet bir millet olduğumuz bir halktır. Türktür. Yani Azerbaycanlıya Azeri demektense Türk Azeri Türk'ü demek daha doğru. Yani bizim e, Orta Doğu'da ülkenin, dünyanın gündemi çok değişik bir haldeyken, çok karışık bir haldeyken mutlaka birlik beraberlik olmamız lazım. Yani bizim ne Rusya ne Amerika deyip kendi bağımsızlığımız adına kardeş ülkelerle Orta Doğu'da sağlam durmamız lazım. Yani ül- etrafımızdaki ülkelerle, liderleriyle düşman olmamamız lazım. Esad'la görüşmek lazım. Öyle Esed Esed demekle olmuyor. Öyle ey Amerika demekle de olmuyor. Zamanda Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diyenler bugün Mustafa Kemal'in arkasına saklanmasınlar. Yerli ve milli olacağız derken satılmadık toprağımız, bankamız, fabrikamız kalmadı.
Şimdi sorunun özüne dönecek olursak abi, Azerbaycan halkıyla bir bütün olarak kendi ülkemizde, Türkiye'de yaşamayı uygun bulur musun abi?
Tabii Azeri e, Türk vatandaşlarıyla birlik olmak isteriz. Onlarla hiçbir ayrı e, hayat akışımız, kültürel ayrılıklarımız yok. Biz bizim kültürümüze aykırı olanları ülkemize alıyoruz. Aykırı olmayanları, değil mi? Yani bizimle aynı kafada olan insanları, Türklük şuurla yetişen insanları dışlıyoruz. Bunun adı ne? Biz önce bir Türk olmayı bir öğreneceğiz ya. Tamam Müslümanız da bir de Türklüğümüzü öğrenelim. Yani Gürcü oldular, Arap oldular, her şey oldular da bir Türk olamadılar. Andımızı kaldıranlardan hesap sormak lazım. Devlet dairelerindeki T C yazısını kaldıranlardan hesap sormak lazım. Mustafa Kemal'den rahatsız olanlardan hesap sormak lazım. Bu saraylar, buyurun.
Son bir son bir sorum var abi. Azerbaycan'dan birisi buraya gezmeye geldi. Misafir olarak örnek veriyorum. Ee, burada zor durumda kaldı. Kalacak yeri yok, parası yok. Evine misafir eder, yardımcı olur musun abi?
Olurum tabii, olurum. Kendi soydaşıma, kendi ırkımdan olan bir e, vatandaşımıza tabii ki olurum. Çünkü Azerbaycanlılar bizi hiçbir zaman sırtımızdan vurmadı. Sırtımızdan vuran Araplar. Teşekkür ederim.
Çok iyi insanlar, çalışkan insanlar. Bize daha çok hani destek çıkıyorlar bir şey olduğunda. Ee, başka ne diyebilirim? Yani çalışkan insanlar.
Örf adetleri bize yakın.
Tabii ki. Aynen.
Şimdi şöyle bir sorum olacak. Azerbaycan'ın bizimle bir bütün olarak tek bir ülke çatısı altında yaşamasını ister miydiniz?
Tabii ki. Tabii ki isterim.
Canı gönülden.
Sonuçta onlar Türk yani. Gerçek Türkler hatta.
Hemen arkasından ufak bir soru da. Bir Azerbaycanlıyı burada zor durumda gördüğünüzde evinize misafir eder ya da bir şekilde ona yardımcı olur musunuz?
Evet, olurum.
Seve seve.
Olurum çünkü ben Artvinliyim zaten. <laughs> Orta Asya'dan gelme e, Türklerden olduğumuz için e, onlar da Ahıska, Azerbaycan aynı coğrafyanın insanlarıyız. Tabii ki ederim. Neden olmasın?
Arif abi, Azerbaycan toplumunu, ülkesini biliyorsun, halkını biliyorsun. Nasıl buluyorsun abi? Kendi görüşlerini söyleyebilir misin?
Onlar bizden birisi, birisi. Yani kendi halkımız, kendi insanımız. Biz onları seviyoruz. Yani kendi insanımız gibi görüyoruz. Düşüncelerim böyle yani.
Ayrı görmüyorsun bizden yani.
Kesinlikle.
Peki şöyle bir sorum olacak abi. Azerbaycan halkının komple böyle Türkiye'de bizimle birlikte bir bütün olarak yaşaması sence uygun olur mu?
Olur tabii ki, neden olmaz? Yani biz biz neyse onlar da o. Bizim özümüz onlar.
Severek karşılarsın yani.
Tabii ki, tabii ki.
Son bir sorum gelecek abi arkasından. Şu an mesela burada e, Bursa'da Azerbaycan'dan gelen bir misafir var. Gezdi, dolaştı falan ama zor durumda kaldı. Kalacak yeri yok. E, üzerinde parası da yok. Ona yardımcı olup evini açıp misafir olur, alır mısın abi? Misafir eder misin?
Ya ben tabii ki ederim ama şu anda benim evim aslında uygun değil ama her zaman ederim yani. Niye etmeyeyim yani? Elimden geleni yaparım. Kendim dışarıda kalırım, onu yatırırım yani, ne olacak?
Ya en kötü onu dışarıda bırakmam diyorsun.
Bırakmam asla. Kesinlikle.
Gayet iyi, gayet iyiler, gayet güzel insanlar. Birkaç tanesini de tanıyorum. Türkoloji öğrencisiyim. Bu kadar, evet.
Güzel buluyorsun. Peki şöyle bir sorum olacak. Azerbaycan halkıyla birlikte Türkiye'nin bir bütün olması senin için uygun olur muydu?
Tabii ki olur çünkü zaten e, eski Anadolu devirlerinden beri beraberiz ve aslında aynı millet olduğumuz için çok da bir şey fark etmezdi.
İster miydin böyle bir şey olması?
<laughs> Tabii ki.
Son